Bedava doksan dokuz gen garantili Totut paketi nasıl açılır? Bellingham hediyesi, iki yeni etkinliğin bilgilendirmesi ve yine dop dolu bir video. Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün yine içerik dolu fenalık bir videodayız ve tüm bilgilendirmelerin hepsini sizlerle paylaşacağız ve birazdan bu vereceğimiz önemli bilgiler için sizlerden bu videoya rekordun öte beğeni sayısı bekliyoruz ve bu videoyu herkes beğenirse bu video rahatça üç binde geçer, dört binde geçer, beş binde yaparsınız.
üç, dört, beş.
Ayrıca abone olmadan izliyorsanız böyle efsane videoları kaçırmamak için mutlaka abone olup zil açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ozan'dan geliyor. Ozan demiş ki: abi video like atıp oyunda logonuzu takıp üç bin cevher paketi açtım. Puyol çıktı demiş. Kalp koymuş sonuna iki tane ve en son olarak da seviliyorsunuz deyip iki tane daha kalp koymuş. Hayırlı olsun Ozan.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın doksan dokuz Puyol. Siz de Ozan gibi paket açmadan önce videoya like atın. Oyuna girin. Bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketleri açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Evet, yine bir hype hatırlatması yapmak istiyoruz. Dünkü videomuzda yine listede yerini almış ve listede otuz dördüncü sırada. Eğer hype hakkınız varsa yorumları direkt sağa kaydırın. Orada hype hakkınız var ve onu bu videoda kullanabilirsiniz. Haftalık üç hakkınız var biliyorsunuz. Bilmeyen için söyleyelim dedik ve önceki videomuzda yine listede varlar. dört, on dört, otuz yedi, elli sekiz ve yetmiş dördüncü sıradalar. Bunlar da bu şekilde gerçekten hepinize teşekkür ederiz. Evet, şimdi ilk olarak bir mağazamıza gelmek istiyoruz. Çünkü burada paketimize başlayacağız. Şu an yeni bir paket yok. Herhangi bir yeni bir şey yok.
Yok.
Görüyorsunuz artık her şey azalmış durumda artık.
Evet.
Ve ilk olarak günlük desteğe geliyoruz. Ve artık güzel bir şey var aslında. Güzel mi diyebiliriz? Hani şans olarak bir şey değişmedi aslında.
Ya şans olarak bir şey değişmedi çünkü hatırla Tots'un son haftasını. Yani bütün hepsi pakete girmişti.
Aynen.
Yine çok bir şey çıkaramamıştık. Yani olay şu, bütün artık doksan dokuzların hepsi, doksan dokuz doksan sekizlerin
Bu zamana kadar Euro'ya gelmiş bütün kartlar.
hepsi artık bu pakette var.
Evet.
Tabii yüksek genleri burada görüyoruz hepsi ama bir o kadar da
İşte böyle bakınca çok güzel gözüküyor.
düşük genler var.
Ama doksan dokuz varsa o hafta gelen doksan dört de var. Yani durum bu. Hepsi artık paketlerde. Ama en azından artık şu var. Atıyorum Portekiz geldi mi? Hani Ronaldo ihtimali doksan dokuz Ronaldo. İşte Fransa geldi mi herhangi bir kart. Çünkü o haftanın bir kartını demeyeceğiz.
Hı hı.
O yüzden güzel oldu.
Evet.
Bakalım bu paketlerde güzel bir şey olacak mı? Çünkü yeni paketlerimiz aynı şekilde takaslar da böyle artık.
Evet.
Takaslardan da artık herhangi bir bayrak çıktı mı gerçekten bayağı bir heyecanlı olacak. Ve o zaman ilk paketimizden yani Fransa bekliyoruz.
Arnavutluk.
Arnavutluk geliyor.
doksan dört mü?
Evet.
beş mi?
doksan beş mi? Evet.
Mitay.
Mitaiş gelmiş buradan.
Ben bu adamı ilk defa gördüm bu arada.
doksan beş. Evet, hiç çıkmadı galiba biz o.
Hiç çıkmadı.
doksan beşe başladık. Takasımıza geçelim. Ve takasımızda bakalım durumlar nasıl burada. Ve şimdi geldik ve görüyorsunuz dört oyuncu verdik.
Vereceğim.
Gönderdik. Ve hazırsak.
Bu arada Watkins'ler takaslarda yok. Takaslara kullanılabilir olarak gelmiş.
Aa, değil mi? Doğru bak.
Evet.
Verdik oyuncuyu.
O zaman hazırız.
dört.
O, C dedik ve geldi.
Yun. Bas.
Lütfen güzel bir başlangıç. dört oyunculu olsun. Ve S N T.
Yok.
Yok artık.
Zalewski doksan dört müydü bu?
Yok artık.
beş mi?
Evet, müthiş bir başlangıç.
dört.
Paketlere bakın. Böyle oluyor işte. Harbi hepsi pakette.
Ha. doksan dokuz Gullit paketi geliyor. Bu doksan dört Gazdağ'da geliyor.
Ha, aynen öyle.
Zalewski de geliyor pakete.
Bunları bu şekilde ilk hesabımıza çıkardık. Evet, şimdi ise Justin'e geldik. Bakalım.
Justin.
Aynen öyle. Justin'e durum nasılmış? Hemen ilk olarak bir üç binimize başlıyoruz. Ve üç binlik günlük desteden ne gelecek? Bak biraz kastına göre eski oyunculardan biri geliyor. Ve gelen oyuncumuz kim? Aa, olmadı.
İskoçya.
M O O bu doksan altı mıydı dört müydü? Kaçtı? altı.
McKean.
McGinn, McGinn. doksan altı gen McGinn'i çıkardık. Tamam. Geldik şimdi bunun takasına. Umarız az öncekini yaşamayız. Ve burada bakın direkt burada da Watkins'i veriyoruz. Aynı şekilde olmadı. Diğer oyuncu olma muydu?
Yok.
İspanyol.
Zubimendi galiba. Onun yanında
Zubimendi galiba o da oradaydı. O da oradaydı. Ve dört oyuncu demedik. Ya.
dört oyuncu yok olmamış zaten.
Stoper.
Akanji.
Akanji herhalde doksan altı. Yok. Şar.
Şar.
İyi, yine güzel doksan altı gen. Arkası iki tane doksan beş bu şekilde Justin'de bunları çıkardık. Evet, şimdi ise geldik Enez sahamızdayız. Bakalım Enez sahamızda neler çıkaracağız. Hemen şöyle bir üç bin veriyoruz. Ve ilk paket bu hesabın günün ne gelecek? Haydi bakalım.
Bas.
Geliyor. Ve hangi ülke? Fransa olur mu? Yok.
Slovakya.
Ne o?
Kuçka.
Herhalde olur değil mi?
Kuçka mı?
Bakalım ne geldi?
Kuçka.
doksan dört Kuçka ile buradan.
Bugün paket şansı ne kötü ya.
Evet, hani gerçekten acaba hepsi eklendi mi böyle? Çok kötü çünkü. Yani aşırı ilginç şu anda ilerliyoruz.
Hiçbir şey yok ortada.
Sizlerin bu arada bugün açtığınız paketler, takaslar nasıl? Mutlaka yorumlara yazın. Hani iyi bir şey çıkardıysanız da kötü bir şey çıkardıysanız da merak ediyoruz, yorumlara yazın. dört.
O.
Yun geldi.
C.
Bak. Hadi bak. Takası güzel kapatalım bugün. Yok artık.
Bu sefer Slovenya.
M D O.
Lobotka.
doksan altı mıydı o?
Lobotka mıydı bu? Yok.
Yok.
Lobotka Slovenya mı Slovakya mıydı ya?
Bilmiyoruz ki, çok karışıyor. Ne? Bu ne ya?
E böyle. Bugün valla çok kötü paket.
Gerçekten hani hepsinin eklenmesiyle mi artık bilmiyoruz ne oldu ama paket şansını değiştirdiler. Bir şeyler olmuş belli. Gerçekten bugün takaslar hiç iyi değil. Evet, şimdi gelelim bilgilendirme kısmımıza. İlk olarak Bellingham'la başlamak istiyoruz. Oyuna girdiğinizde direkt zaten bu bir hediye karşımıza geliyor ve ekranda gördüğünüz gibi Jude Bellingham kapak yıldızı hediyesi diyor ve F C Mobile, bu F C yirmi beşin biliyorsunuz kapak yıldızı kim oldu? Bellingham oldu.
Bizim oyunun da olmuş.
Aynı şekilde bizim oyununda oldu. Ve görüyorsunuz buna özel bir hediye olarak bizlere şimdiden verdiler. Ve hediyeyi görüyorsunuz doksan beş genlik M O O Bellingham'ın kartı ve gerçekten güzel bir hediye olmuş. Bu şekilde oyuna girin ve hediyenizi alın. Evet, şimdi geliyoruz mağazamıza ve güzel bir haber var. Biliyorsunuz dünkü bu yayında söylediklerinde bu fiş çevirme olayımız neydi? Hatırlarsanız bu hani sonradan gelebilir tarzında söylüyorlardı.
Ya hemen evet.
O gün hani düşündüğümüzde ne olurdu? Daha sonra birkaç hafta sonra falan gelir diye düşündük ama güzel bir şey yapmışlar ve erkenden bu olay gelmiş ve üstüne çok da güzel bir şey var.
Evet.
Bunlar sınırsız. Yani hemen atıyorum bizim mesela altmış beş bin puanımız var.
Çevirelim. Aç çevirelim.
Hatta izleyin bakın altmış beş bin puan var ya. Geliyoruz bunu altı yapıyoruz.
Çevirelim.
Karşılığında altmış bin evrensel alıyoruz. Geri geliyoruz. Bakın burada yüzlük var. Mesela bunun limiti kaç? Mesela şöyle yapayım, atıyorum elli yapayım.
Tamam bas sana.
Aha, tam yapıyor. Evet, güzel. Limit herhalde doksan dokuz falandır.
Bilmiyorum onu artık.
Bunu da bitirdik ve geldik. Bakın onlar bittiği için direkt kaldırıldı.
En son en son bunu da yedi yap.
Bunu da yedi yaptık mı?
Bitti.
Tamamen fişlerimizi sınırsız bir şekilde, istersen bir milyon tane olsun, istiyorsan bir tane olsun. Bakın böyle çevirebildik ve artık diğer fiş işimiz bitti. Görüyorsunuz. Bu arada bu yeni mi gelmiş?
Bu ne? Forma mı?
Bu yoktu sanki sabah.
Yoktu sabah.
Evet, çılgınlık ateşi.
Sabah yoktu bu.
Galiba puanlarımızı böyle mi diyecekler bizim?
Güzel formaymış bu arada ama.
Evet, harbi güzel bir formaya benziyor. Bilmiyorum, belki bakarız. Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, evrensel fiş değişti artık. Bu evrensel fiş olayını şöyle tıklayalım. Görüyorsunuz. E, ikon etkinliğimizden de alabiliyoruz. Ama yani sonuç ne? Yani ne değişti ki?
Rekabetçi puanından evrensel fişe geçmesinin amacı ne?
Neydi yani? Tamam, genel amaç ne? Şu an düşünüyoruz da hani ekstra yeni şeyler mi gelecek buraya gerçekten? Mesela bu bir başlangıç mı?
Bilmiyorum.
Forma örnek.
Ama gelse de amacı ne ki? Hani bak puan adının değişmesinin mantığı ne?
İşte normalde değiştirebilir puanı ama tasarım olarak da değiştirirler.
E puanı mesela atıyorum, puan normal rekabetçi puan olarak kalsın. Sen ikon puanlarını yine koy.
Evet.
Hani ikon etkinliğinden yine ver aynı puanı.
Tam bir amaç ne şu an onu düşünüyoruz yani.
Gereksiz hani
Gerek var mı diye diyoruz.
geri hani nasıl diyeyim anlatamıyorum ki tam. Olsa da olur olmasa da olurdu.
Ama ha öyle bir nasıl yeniliğe gerek var mıydı diyoruz yani. Gerçekten şu anda durum bu.
Evet.
Şimdi ilk olarak etkinliklere mi geçelim?
Evet.
Gelelim o zaman hangisinden başlayalım?
O zaman güneş güneş ışığı topçuları
Tamam. Güneş ışığı topçuları etkinliğimizin adı böyle ve e, sol altta hediyemiz var. Oyunda başla girince de isterseniz oradan alabiliyorsunuz. İsterseniz orayı geçtiğinizde mağazadan da alabiliyorsunuz o paketi. Ve hep paketimizi alıyoruz. Buradan geliyoruz. Direkt git yapıyoruz buradan ve görüyorsunuz günlük görevler burada. Ve günlük göreve burada o kabloda görüyorsunuz.
yüz seksen puan veriyor değil mi yine?
Günlükte üç tane oyuncu istiyor ve burada günlük bitirdiğimizde tamamen yüz seksen puanı Alıyoruz. Sonra yine günlük var burada. Her gün bu şekilde günlük. Sonra bunun hafta sonu hali geliyor.
Hafta sonu da hafta sonu olunca iki kere hafta sonu oynayacağız.
Aynen. Orada da dört tane istiyor oyuncu. Bu şekilde kadroya koyarak yine aynı bildiğiniz gibi Shapeshifter'da olduğu gibi bunda da bu şekilde oynayacağız. Hani puan toplayacağız. Sonucunda da mağazaya geleceğiz ve mağazamızdan da bu gördüğünüz oyunculardan, paketlerden açacağız. Yani genel olarak baktığımızda üç bin iki yüz kırk mıydı puan maksimum toplayabileceğimiz?
Evet. Evet.
Değil mi? O tarz bir şey.
Bütün hepsini her gün kazanırsanız üç bin iki yüz kırk puanınız oluyor. üç bin iki yüz kırk puanla da ne alacağınız size kalmış.
Tamamen size kalmış.
Ama şöyle söyleyelim. Mesela doksan altı doksan sekiz satılamaz paketi açabiliyorsunuz iki kere. Buna bin puan veriyorsunuz. Mesela geri gelelim. Ondan sonra gidip mesela bakayım. Şu hepsini açabiliyorsunuz yani.
Ya hepsini açabiliyorsun ya.
Mesela, mesela atıyorum şu iki tane bundan aç. Kaç puan yaptı? bin puan. İki tane de bu doksan doksan sekizden aç mesela. Veya diğerlerinden aç. O şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Yani ama en önemlisi aslında ilk olarak bu. Çünkü buradan çıkacak doksan altıyı bile gidersiniz bu etkinlik bit-, bit-, bitmesine yakın. Hani kadroda işiniz bitecek ya onunla. Gidersiniz, e, fiş çevirmeye verirsiniz. Buradan fiş alırsınız. Hani bu altı bin puan işini işine yarar.
Şunu söyleyeyim bu arada, bunda yüksek genli oyuncu kullanmaya gerek yok. Çünkü zaten üç tane oyuncu istiyor kadroda, değil mi?
Evet.
üç tane oyuncu istediği için ne olur? üç tane koyarsın. üç tane direkt maç başla başlamaz yedekten sokarsın.
Direkt değişik yaparsın.
Hiç gerek bile kalmaz.
Sadece hafta sonu bir tane, o zaman kadar zaten güzel bir oyuncu çıkar. Yani zaten Adeyemi falan da vardı galiba bedava.
Hı hı. Var.
O da hızlıdır, onu da kullansın.
Ya idare eder, idare eder.
Sorun değil. Yani onları ayarlarız. Onda sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi bu şekilde istediğimiz ödülü rahat bir şekilde buradan bedava alabileceğiz. Evet, şimdi ise geldik kalıcı o büyük etkinliğimize, ikon günlüklerine. İsmi dediğimiz gibi de oldu. Görüyorsunuz. Güzel bir ismi de var.
Doğru çıktı.
Yani baktığımız harbi güzel bir isim. Ve artık bu Hero etkinliğinin ikon versiyonu diyebiliriz buna.
Daha güzeli bu arada.
Çok daha güzeli, daha gerçekçi, daha da kaliteli büyük ihtimal. Göreceğiz, diğer oyuncular da daha belli değil ama gördüğünüz gibi ilk olarak buradan Gerrard'la maceramıza başlıyoruz. Daha sonrasında görüyorsunuz toplamda yedi tane değil mi?
Evet.
Evet, yedi tane ikonumuz olacak. Artık bunlar kim? Bilemiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Ama her zaman burada geliyoruz. Ne yapıyoruz?
Buradan bir tane reklam izliyoruz. Bir tane dayanıklılık puanı alıyoruz. Sağdan iki tane dayanıklılık puanı alıyoruz. Bu arada Enes Hocam şu an bizim kameranın altından gözükmüyor ama ikon, ikon açınca daha fazla dayanıklılık puanı alacağız.
iki ikon ve dört ikon.
Bu dayanıklılık puanlarını ne yapıyoruz diyorsunuz. Gelelim Gerrard bölümüne Enes Hocam. Zaten orada da yazıyor.
Hemen gelelim. Aynen.
Burada Gerrard bölümündeki bu becerileri, maçları oynamamıza yarıyor. Bunları burada o fişleri, puanları burada kullanıyoruz. Maçları oynamak için. Yani hani keşke imkan olsa da birden mesela hepsini tak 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 oynayıp bitirsek ama öyle olsa etkinlik bir günde biter herkeste.
Evet. Bu yüzden böyle yapmışlar.
Bu yüzden böyle yapmışlar. Yani oradan aldığımız fişleri o şekilde kullanıyoruz. Yani bu etkinlikte yapmanız gereken en basit olay şu. Hani günlük olarak geleceksiniz ana bölüme. Gelelim ana bölüme.
Ana bölüme günlük olarak geleceksin. Her gün bu dayanıklılık puanını alacaksın. Reklamı da izleyeceksin. Sonra gidip onları harcayacaksın. O ikonları sıra sıra alacaksın. İkonları oynadıkça bu maçlar da açacak. Buradan da evrensel fişlerimizi alacağız.
Evet.
Bunlar zaten çok değil.
Yani sistem bu.
Hı hı. Ya bu kadar basit yani, çok bir şey yok. Hani şu kadar kaç günde alırız onu tam bilmiyoruz ama düzenli oynarsanız çok uzun sürmez diye düşünüyoruz.
Yani bakacağız artık, ilk bölüm zaten biter. Sonra ikiye başlayacağız, üçe başlayacağız. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Burası bu şekilde.
Şimdi ana bölüme gelelim.
Güzelce ayarlamış. Heh, şimdi onu da gösterelim. Bakın burada güzel bir olay var. Gizli bir olay aslında. Şimdi burada R P'yi görüyorsunuz. Üstte R P yazıyor. dört tane ödül var. Şimdi bu sağdakine tıklayınca bakın sağdaki ödül doksan bir doksan üç. Diğer bir rehbere geçtiğimizde doksan dört genlik bir oyuncu.
Evet.
Burada da şu anda tamamladığınız görev varsa onları da görebiliyorsunuz. Tüm görevler aslında açık şu anda. Ve gelelim buraya. Üçüncüye. doksan dört yerine artık burada ikili bir paket var.
doksan dört doksan altı var. Mesela burada otuz dayanıklılık puanı harca diyor. Yani on gün boyunca aldıklarını harca diyor.
Aynen. Ve görüyorsunuz bu iki gen arasından direkt bir tane oyuncu veriyor. Sonra bu görevi de yaptığımızda bitiyor burası da. Bir sonraki görev bölümü nasılmış? Burada da coins var. Coins'imiz beş yüz bin. Bu biraz daha fazla olabilirdi.
Hı hı.
Yani bir milyon falan olsa daha güzel olabilirdi. Burada da yine belli bir şey var. Bakın burada tüm logoları da topla falan da var. Burada forma numaralı olanları.
Hı hı. Bu arada görevler karışık, hani hangisini yaptın mı hani yapıyor.
Bayağı bir karışık, evet. Oynayarak o artacak. Öyle diyebiliriz.
Zaten bir şey bir şeyler yok ki burada, baksana.
Ve en son görevde de doksan doksan sekiz veriyor.
Mesela şu şeyi açsana, yüz elli pas açsana. Onu yap, açalım.
yüz elli pası mı açalım? Tamam, açalım.
Ha, aç.
Şöyle geldik. Bakın direkt burada rahat bir şekilde hazır ve üç tane oyuncu aldık. Burası bitti. En sonunda bakın burada içinde Gerrard da var.
Evet.
Öyle bir paket bu. O kadar ilginç. Bunlardan biri çıkacak. Böyle bu şekilde bir pakette ayarlamışlar. Yani olay bu. Gerçekten güzel. Bakın Gerrard iyi ki. Diğerleri de burada falan bu şekilde. Güzel de ayarlanmış. Yani her gün geliyoruz. Bu şekilde bunu oynayacağız. Baktığımızda güzel olmuş mu? Olmuş.
Olmuş.
Gerçekten güzel. Böyle zamanla geçireceğiz. Puanla kazanacağız. Evrensel fişte kazanacağız. Yani etkinlik harbiden dokuz on puan hak ediyor mu?
Ya eksi yok ki.
Eksik yok yani. Gerçekten güzel olmuş.
Bu arada şunu söyleyelim. Hani çoğunuz bunu aman buradan ne yapacağım deyip oynamayanlarınız olacak. Hani vaktiniz varsa bunu gelip oynayın. Hani çünkü buradan alacağımız ödüller hani oyuncular olsun, ikonlar olsun, normal paketler olsun, evrensel fişler olsun bayağı bir fazla. O yüzden bunları kaçırmamak için burayı oynamanız şart.
Evet.
Yani çok zor değil zaten. İki tane buradan alacaksın. Günde üç tane şey oynayacaksın. O kadar basit yani.
Yani mantıklı ve mutlaka her gün buradan bu ikisinde puanları, dayanıklı puanları mutlaka almayı unutmayın. Şimdi ise geldik Euro bölümümüze ve buradaki olaylara. Şimdi ilk olarak bir girişle başlayalım. Giriş kısmımıza geldik. Biliyorsunuz burada en sonda bir tane ödülümüz vardı ve o ödül artık hazır. Normalde sadece oyuncu vardı burada, görüntü yoktu. Dedik ki herhalde finalden bir oyuncu, kazanan takımdan bir oyuncu gelir.
Aynen.
Onun kartı konur ama öyle bir şey yapmamışlar. Niye? Gerek yok diye böyle bir şey yapmasına gerek yoktu. Sadece atıyorum İspanya'dan bir paket de yapabilirdim.
Evet.
Kazanan bir takım diyerek. Ama sadece görüyorsunuz doksan ile doksan sekiz arası bir tane paket eklemişler.
Ve oyuncular satılabilir.
Aynen. Tek artısı o aslında baktığımızda.
Açalım hocam.
Bakalım satılabilir. doksan dört doksan sekiz. Bir tane doksan sekiz verin bize. Haydi. Bence doksan yedi geliyor. Ve
Aa, doksan dört.
doksan dört geldi galiba. Bakalım kim geldi. Buradan. Oo, şaşırttı, doksan beş. Evet, on üç milyon değeri var.
Satılabilir değil mi? Satılabilir.
Evet, satılabilir.
Evet, satılabilir.
Kendisi bayağı bir satılıyormuş.
Artık bundan sonra bunlar satılmaz.
Aynen. O yüzden bunları bu şekilde çıkarmış olduk. Yani daha iyi olabilirdi ama en azından bedava bir satılabilir çıkardık. Sizler buradan kimi çıkardınız? Mutlaka onu da yorumlara yazın. Ve şimdi geldik o sıkıntılı bölüme. Biliyorsunuz bu Euro ödüller kısmında ne ödülümüz var bizim? Çok da güzel bir ödülümüz var. Hatta etkinin en iyi ödülü diyebiliriz kendisine.
doksan. Evet, en iyisi.
Şimdi burası biliyorsunuz doksan dokuz genlik paket değildi. Hatırlayın. Daha hep yenilendi.
doksan sekiz doksan dokuzdu.
Buradaki yazı yenilendi. En iyi X bir oldu, ilk on bir oldu. Sonrasında biliyorsunuz buraya tıkladığımızda şu yazı vardı. Daha iki gün önceki videoda bunu konuştuk. Bu bir bug olabilir dedik.
Dünkü videoda mı konuşmuştuk?
Dünkü değil, iki gün önceki galiba ya.
Tamam, evet, doğru.
Dün de önceki video galiba. Yani dünkü değildi.
Evet.
Ve yani gerçekten bug olabilecek şey dediğimiz normal bir şekilde gerçekleşti. Ve görüyorsunuz bugün bunu günceller ve doksan dokuz yen garantili bir oyuncu alacağız. Yani turnuvanın oyunculara gelecek. Artık hepsi mi doksan dokuz olacak? Şimdi yüze geçmezler herhalde. Değil mi?
Ya hocam bak şimdi diyor hani Twitter'da falan yüz gen oyuncu gelecek diyenler var. Ama şöyle bir mantık var. yüz gen olacaksa, yüz gen oyuncu gelecekse Totut'a. E kardeşim, yüz gen oyuncuları biz neye derece yapacağız?
İşte ya şu an derece getirmezse, sonra getireceğiz derse.
Derecesiz yüz gen adamı kim ne yapsın?
Ama işte çıkarabilirse bilmiyorum ki artık. Hani o kadar ilginç şu an durum. Öyle bir bilgilendirme verdiler.
yüz gen ben, bak ben şahsi düşüncemi söyleyeyim mi? Burası burada doksan dokuz gen olacak. Diyor ki full doksan dokuz, hani takım full doksan dokuz mu olur bilmiyorum.
Takım full doksan dokuz mu diyorsun?
Ya on bir tane ya. doksan dokuz gen yapabilir. Belki bir tane doksan sekiz falan olur. O on bir tane doksan dokuz olur işte, her neyse. Haftaya da yeni etkinlik gelecek ya, Hall of Legends.
Evet.
Orada yüz genler gelir. Ben öyle düşünüyorum.
Yani o da mantıklı. Bakalım.
Çünkü bu hafta yüz gen gelecek olsa yüz gen derece şeyini tanıtırdı.
Hani erkenden yeni bir Mascherano tanıtırlardı.
Tanıtırdı.
İşte yeni bir yükseltme oyuncumuz bu diye.
O veya yüz gene ne yapacaksa artık derece olayına veya Mascherano mı yüz gen, onu da söylerdi mesela. Mascherano'yu yüz gene derece yapabilirsin derdi mesela.
Aynen. Ama bu bizim düşüncemiz şu anda bu. Yani bir bakarsanız yüz getirirler ama şu an için bilmiyoruz.
Ben sanmıyorum. Çok düşük ihtimal bence.
Erken olabilir buna. Yani Euro bitsin ondan sonra yüze başlayalım mantığı daha güzel olabilir.
Şimdi Enes hocam ödüllerimizi açalım altıncı hafta.
Şimdi. Ha. Bakın görüyorsunuz beş altıdayız ve altıncı haftayı artık biliyorsunuz açıldı. Ve burası tamamen açık artık. Ve buradan başlayalım şimdi ödüllerimizi toplamaya. Cevherlerimiz var.
Ödüller zaten yine aynı. Bu hafta sekiz bin cevher alıyoruz.
Aynen. üçüncü haftayla aynı.
iki Mascherano alıyoruz. Ha bu arada geçen birkaç tane yorumda gördüm. Bir iki kişi yazmıştı. Burada birinci hafta ödüllerini aldım. Benim ödüllerim kilitlendi diye. Bu, bu bölümde kilitlenme diye bir şey yok. Birinci hafta ödüllerini aldıysan mesela oradaki hangi hafta ödülünü almadıysan onu seçip Kendin tıklaman lazım. Orada o haftayı açıp oradan puanını harcayıp ödülleri harcaman lazım.
Doğru.
O şekilde.
Şimdi burada ödüllerimize devam edelim. Geldik. Oyuncular çıktı. Bakalım bir sonrakinde ne var?
Bu hafta hiç heyecanlı bir şey yok ya. Hep zaten garanti.
Yani hep garanti bunlar.
Mascherano falan hepsi aynı.
Bu da böyle. Bir sonrakinden ne geliyor? Şöyle verdik puanları. Karşılığında üç oyuncu aldık.
Hı hı.
Bir sonraki yüz puan.
Evet.
Ve karşılığında ne geldi?
Gelsin.
Bir tane doksan gen.
Füllkrug.
seksen sekiz doksan dörtten.
seksen sekiz doksan dört. İyi, yine doksan işe yarar.
Orta biri geldi diyelim.
Takasta oynatırız.
Aynen. Şimdi bir sonraki elli bindi galiba. Onu da aldık. Coins.
Evet.
Sırada ne var? Şöyle geldik. Mascherano'muzu aldık.
Mascherano.
Bir sonraki ödülden ne geliyor? Şöyle tıklıyoruz. Ve buradan bir Mascherano daha. Bu arada ne kaldı?
Cevher.
Evet, alttan da daha varmış. dört, dört beş ödül var.
Var daha var. Cevher bir de coins falan kaldı.
Aynen. Şimdi geldik, kalanları da alalım buradan bu şekilde. Ve geldik, coins de çıktı. Bir sonraki ödül.
Galiba üç tane cevher kaldı yanlış görmüyorsam.
Bakalım. Şöyle cevher. Ve altta iki tane ödül var. En alt bitmiş. dört ödül kalmış.
Bir Dudek kalmış.
Aynen. Tamam, bunları da alıyoruz. Şöyle gelelim.
Puanınız varsa bunu da burayı da çok geciktirmeden yapın. Önceki haftalarda yapmadığınız varsa orayı da bakabilirsiniz. Hani zaten puanı bunun bu yine şey, bu etkinin puanı kasmak çok kolay oldu ya.
Bunları da bu şekilde alalım. Evet, her yerden geldiği için ve hani atıyorum ihtiyacım mı var? Git Division Rivals puanını.
Ha.
Yani artık evrensel fiş diyeceğiz ona. Onu çevir. O şekilde al. Öyle de oluyor.
Mesela biz hiç yapmadık bu arada. Bu hesapta hiç Division Rivals puanı çevirmedik.
Hiç, hiçbir şekilde çevirmemiz zaman puana bakar mısınız sol üstte? Ve hazır mıyız?
Ama tabii düzenli oynadık. Enes hocam her şey oynadık ki.
İşte hiç kaçırmadık.
Her gün oynadık. Ama mesela şu an puanla işimiz yok. Sabah yine Euro ana bölüm oynadık.
Evet, doğru. Ve bakın bitti. Görüyorsunuz. Şimdi ise sola geçiyoruz. Ve artık alt tarafta tamamlandığı görüyoruz. Ama bu niye kilitli derseniz şu anda tam kameranın arkasında kamerayı aşağı indirdik ve görüyorsunuz. Bölüm olarak gelecek Euro en iyi ilk on bir. Bu şekilde bir bölüm eklemişler bu sabah ve bu pakette o şekilde güncellendi zaten. Şu anda burayı açamama sebebimiz bu. Zaten üst kısımda da ne diyor? Bakın burada değiştirmişler. Ödüller Euro en iyi on bir bölümüyle birlikte açılır. Yani yarın biliyorsunuz, bunu dünkü videomuzda söylemiştik. Yarın bu hem açılacak hem de bununla beraber uzatmalar da güncellenecek.
Evet.
Ve bu şekilde yarın hem bunu açabilme imkanımız hem de uzatmalarda yenilenmiş. Yani artık içinde doksan dokuz gen Ronaldo'nun, Mbappe'nin de olacağı bir uzatmalar takaslarımız.
Belki bu totutlar da olur.
İşte bunun da olma ihtimali harbi olursa çok çok fena olur. Bunlar da bu şekilde olacak, eklenecek. Yani olayımız bu. Şu anda bunu açamama sebebiniz bu şekilde bu. Yani tamamlandı ama yarınki bölüm açılacak bölümle beraber ve yeni gelecek oyuncularla beraber burası Açılacak. Uzatmaları da göstermek istiyoruz. Şöyle bir uzatmaya da gelelim.
Göster.
Uzatmaların da durumu şu anda bakın bu şekilde. Yani güncelleme aslında gelmesi gerekiyordu bugün. Ama dediğimiz gibi dün onu ertelemişler Cuma'ya ve ikisini de beraber getirecekler.
Yarın ertelediler.
Bakın şu anda i butona geldiğimizde oyuncuları görüyorsunuz.
Ama orada üstte yazıda ne yazıyor? on sekizinde yenilenir yazıyor oyuncular.
Aynen öyle. Burada bir işte kendine göre yanlış bir hataları var. Bunlar da bu şekilde olmuş olacak. Yani olaylar bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu videomuzda da yapılabilecek yani her şeyi yaptık. Bütün bilgilendirmeleri yaptık. Etkinliğimiz de bu şekildeydi. Eğer bir sorunuz varsa mutlaka yorumlara da yazarsınız ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.